Yeni bir Clash Royale videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere üçte, dörtte ve beşte kullanabileceğiniz Prens taktiğini göstereceğim. Önce sandıklarımızı açalım. Roket geldi. Altın, top ve mini Pekka. Altın, çarpma ve iskeletler. Evet, öncelikle size dekimizi göstereyim, destemizi. Prens. Prensimize atak yapacağız. Okçularımızla rakibin hava saldırılarını etkisiz hale getireceğiz. Bombacımızla rakibin goblinlerini ve iskeletlerini etkisiz hale getireceğiz. Şu oklar yerine alev topunu kullanmak daha mantıklı. Onu kullanmanızı tavsiye ederim sizin. Evet, sonra goblinlerimiz iksir maliyeti düşük olduğu için kullanacağız onları da. Savunma için. Goblin minyonlarımızla savunma yapacağız. Atak da yapabiliriz. Barbar kulübemizle savunma yapacağız. Ejderhamızla da prensimizi destekleyeceğiz ve bombacımızla. Ben iki savaş yaptım ve bu taktik işe yaradı. Önce o savaşları göstereyim, sonra yeni savaş yapayım. Şuradan. Evet, ilkini izleyelim. Oyuna Barbar Kulesi, kulübesini yerleştirerek başladım. O da X yayını kullanmış. X yayını etkisiz hale getirmek için minyonlarımı kullandım. Ve X yayını kolay bir şekilde etkisiz hale getirdim. Getirdim. Barbarlarım gördüğünüz gibi bir taraftan atak yapıyor İksirim dolarken. O da benim barbarlarımı öldürmeye çalışıyor. Bir taraftan da dev ve ejderha yolladı. Tabi ejderha pek bir şey yapamadı. Ben de prensimi, ejderhamı ve bombacımı yolladım. Gördüğünüz gibi ejderham onun yolladığı minyon sürüsünü rahatça aldı. Barbarlarım da onun devini aldı. Ve onun kulesinin canını dört yüz doksana kadar indirdim. Şu an ben öndeyim. Bir taraftan bar- tekrar barbar kulemi yerleştirdim.
O benim barbarlarımı engellemeye çalışırken iksirlerimin dolmasını bekledim. Burada ejderhasını etkisiz hale getirmek için okçu bırakmıştım. Ama yanlış tarafa gittiler. Onun için ben de mızraklı goblinlerimi bıraktım. Gördüğünüz gibi oklarımla onun minyonlarını etkisiz hale getirdim. Ama bunu alev topuyla da yapabilirsiniz. Onun da okları olduğunu öğrenmiş olduk. İksirimin dolmasını bekliyorum. Prensimi arkadan bıraktım. O da X yayını bıraktı. X yayını etkisiz hale getirmek için bombacı ve ejder bıraktım. Dev bıraktı. Ben de neyim varsa saldırdım. O benim sağ taraftaki atağımı etkisiz hale getirince ben de sol taraftan saldırdım. Bombacımı bıraktım. Goblinleri aldı. Minyonları alması için goblinlerimi bıraktım. Ve prensim atağını yaptı. Tekrardan barbar kulübemi bıraktım. Minyonlarımla devi etkisiz hale getirdim kolay bir şekilde. O barbarlarımı etkisiz hale getirmeye çalışıyor. Bir yandan benim okçularım saldırı yapıyor. Evet, prensimi bırakmak için hazırladım. Ama bombacımı önden göndermek biraz hatalı oldu. Onu biraz daha arkadan yollamalıydım. Şimdi onun atağını engellemeye çalışıyorum. Bombacımı bıraktım. Ve devini kolay bir şekilde aldım. Şimdi atak sırası bende. Prensimi bıraktım. Ama onun X yayını kurması iyi olmadı. Ama prensin atağını da engellemedi. Ve bir yıldızla oyunu kazandım. Diğer bir savaşa geçeyim. O da buydu. Bol şans diledik birbirimize. Taktik hep aynı gördüğünüz gibi. Önce barbar kulübesini başlayarak, kurarak başlıyoruz.
Savunmalar yüksek olduğu için onları engellemesi biraz zor oluyor. Ve barbar kulübesini oraya koyunca da saldırısını ilk ona karşı yapıyor. Kulelerime, kulelerime direkt ulaşmıyor. Barbarların etkisiz hale getirdim. Ve şu an atağa ben gidiyorum. Kulemin canı yedi yüz yirmi sekize kadar indi. Ama pek bir etki etmedi. Gördüğünüz gibi bombacım onun iskelet ordusunu çok rahat bir şekilde aldı ve prensim atak yapabildi. Okçularım da onun ejderini aldı. Bir taraftan hala barbarlar onun sağ üst kulesine atak yapıyor. Ve onları pek umursamıyor. Şimdi öfke büyüsü bırakacak. Ben de hemen barbar kulübesi koydum. Ve domuz binicisi oraya saldırdı. Ejderini bıraktı. Ben de okçularımı bıraktım arkasına. Okçularım ejderi almaya çalıştı ama alamadı. Ve ejder bıraktım. Gördüğünüz gibi hala barbarlarım atak yapıyor bir taraftan. Ve sağ üst kulenin canı sekiz yüz yetmiş altıya kadar indi. İki taraftan da atak yapıyorum. Barbarlarını engellemek için minyonlarımı kullandım. Ve barbarlara atak bile yapamadı kuleme. Evet. Oklarımı kullandım ama biraz geç attım. Domuz binicisi yolladı. Tekrar barbar kulübemi kurdum. Ve hiçbir işe yaramadı yaptığı atak. Şimdi amacım kulelerinden birini almak. İkisinin de canı çok az. Ve prensle atağımı yaptım. Ve bir yıldız aldım. Burada üç yıldıza gidiyordum. Ama süre yetmedi. Neyim varsa saldırdım. O da atak yapmaya çalışıyor ama yapamadı. Evet. Üçüncü taca da gidebilirdim ama süre yetmedi. Oyunu her türlü rahat bir şekilde kazandım. Evet. Şimdi bir de size yeni aldığım buz büyüsüyle, dondurmayla neler yapabileceğimizi göstereyim. Prens destesine yerleştirirsek neler yapabileceğimizi göstereyim. Şunun yerine yerleştireyim. Bakalım neler olacak. beşinci arenada işe yarayacak mı?
Bol şans dileyelim. Şuradan goblinlerimi bırakarak başlamak istiyorum. Ya da şuradan. Şuradan ejderimi bırakırsam. O da Tesla kurdu. Tesla'sını minyonlarımla etkisiz hale getireceğim. Önce ejderini alacağım. Şöyle goblinleri yollarsam belki bir şeyler yapılabilir. Tesla'sının canı zaten gitti gördüğünüz gibi. Şöyle prensimi bırakayım. Evet, dondurma büyüsü kullandı gördüğünüz gibi. İyi bir atak yaptı. Prensim Tesla'ya gitti. O kötü oldu. Şu barbar kulübemi kurabilirsem güzel olur. on iksire kadar bekleyeyim. Şöyle kurarsam bir yandan onlar atak yapar. Yavru ejderimle onun minyonlarını et-, etkisiz hale getireceğim. Ama kulemi aldı. Prensimi bekleyeyim. Şöyle bir şey yaparsam çok saçma bir saldırı oldu. Çok iyi bir şey de engelledi beni. Evet. Beni yendi. Bir yıldız alabilir miyim? Belki. Alamadım.
İyi oyundu diyelim. Belki biraz daha bu taktik üzerinde çalışmam gerekiyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla Clash Royale videosu gelmesini istiyorsanız, daha sık gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Böyle taktik videoları daha gelecek. Prens hakkında da taktik, yeni taktikler bulursam yeni arenalar için onları da paylaşmaya devam edeceğim. Dondurma büyüsü hakkında da bir taktik gelecek. Şöyle domuz binici kombinasyonu ya da balon kombinasyonu yapacağım. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.